Güzel insanlar, Fenerbahçe transfer yaptı ama bakmadan okuma, <laughs> okuyamıyorum. Öyle bir oy, kim deyip kurtaracağız herhalde.
<laughs>
Şanslıyız çünkü L bir Üçgen ekibine kıymetli desteğini her zaman veren Alican Kutlu çok kısa bir süre önce T R Scouts adına bir Asya Scouting olarak zaten Fenerbahçe'nin yeni transferini kimi uzun uzun inceleyip yazmıştı. O yüzden arkamıza yaslanacağız. Güvenle kim nedir, nasıldır, özellikleri, iyi özellikleri nedir, kötü özellikleri nedir, artıları nedir, eksileri nedir hepsini konuşuyor olacağız. Hatta benim önümde bir not var. İlk profesyonel olduğu maçtan itibaren takip et Alican Kutlu. Bunu önceden bir söyleyeyim ki Alican, hani izleyenler de bilgiye ona dayanarak güvensinler, itimat etsinler.
Hı hı.
Güney Koreli milli stoper Kim, Fenerbahçe'nin yeni transferi. Alican, notlar sende.
Hı hı.
Vallahi de billahi de tanımıyorum. Sen ne anlatırsan inanacağım. Buyursunlar.
<laughs> Abi kim kimdir diye sorular geliyor sürekli bana böyle şakayla karışık.
O kötü, o kötü esprileri biz yaptık tabii.
Evet, yani hiç gerek yok öyle şeylere.
Evet.
Zaten senden gelmediği için çok rahatım şu anda. Çok rahat rahat anlatacağım.
Eyvallah.
Şöyle abi, şimdi Min-Jae Kim, aslında o Kim soyadı. E, Min-Jae Kim iki bin on altı yılında, yani şimdi Min-Jae diye okunuyor ilk adı, evet, Min-Jae.
Min-Jae diye mi okuyacağız? Min-Jae diye mi okuyacağız?
Kim iki bin on altı yılında aslında yarı profesyonel oynadıktan sonra e, Asya'nın, yani sadece Güney Kore'nin değil Asya'nın en büyük takımlarından Jeonbuk'la profesyonel maçlara çıkmaya başladı. Ben de Asya sorumlusu olarak, e, T R Scouts organizasyonunun orada ilk maçından beri izliyorum. iki bin on yedi yılında çıktı, oynadı ve o zamandan beri hiç hangi takıma gittiyse formayı bırakmadı. O kadar potansiyel, o kadar iyi bir oyuncuydu. Şöyle iki bin on yedi yılında profesyonel olduğundan beri neredeyse her hafta ligin ilk, en iyi ilk on birine seçilen bir stoperdi. E, iki bin on yedi yılının en iyi çaylağı seçildi. iki bin on sekiz yılında Güney Kore'nin en iyi on birinde yer aldı en iyi savunmacı olarak. Yani Güney Kore'de kendisini kanıtladı. Bunun dışında Güney Kore'de zaten kendisini kanıtladıktan sonra daha genç yaşta Güney Kore milli takımına da gitti. Oraya alındı zaten ve orada düzenli olarak direkt ilk on bir oynamaya başladı. Ben şunu belirtmek istiyorum abi, bu çok önemli. Kim Min-jae zaten en baştan beri, daha çıktığından beri üniversitede oynarken bile, e, Güney Korelilerin çok büyük beklentisi olan bir oyuncuydu. Yani ona özel ilgi gösterildi, ona özel, e, yatırımlar yapıldı, onunla özel şekilde ilgilenildi. Çünkü çok özel bir yetenek oldu. Daha genç yaştayken belliydi. Al-
Yetenekten kasıt ne? Sonuçta bir stoperden bahsediyoruz. Benim fotoğraflarını gördüğümde benim kadar boyu olan bir doksan herhalde boyu, zebellak gibi bir adam.
Hı hı. Evet, bir doksan. Tabii.
Yani yetenekten kasıt ne o açıdan?
Yani şöyle anlatayım abi. Hani çok uzun bir oyuncu dediğin gibi bir doksan, çok cüsseli, çok güçlü bir oyuncu ama o, e, cüssedeki birisi için çok hızlı, aşırı, e, atletik ve hızlı.
Hmm.
Tek müdahaleleri çok iyi, yatarak müdahaleleri yerinde, hava toplarında yeterli ve kendisini ben iki bin on yedide ilk raporunu yazdığımdan beri kendisini pas yeteneğini çok geliştirdi. Yani sadece Asya'nın değil Avrupa'daki ön liberolar kadar isabetli bir pas yüzdesine sahip aslında Kim.
Vitor Pereira demek ki üçlü konusunda bayağı gidecek. Öyle gözüküyor.
Kesinlikle. Yani üçlü stoper oynarken ki zaten dörtlü stoper oynadı zamanında, üçlü stoper de oynadı vesaire.
Üçlü oynadı mı diye soracaktım.
Oynadı.
Üçlü.
Oynadı. Güney Kore milli takımında da oynadı. Hem ortada oynuyor, solda sağda da oynayabiliyor. Çünkü özellikleri o kadar kapsamlı olduğu için orada oynamasına bir sıkıntı olmuyor. O tarzdaki bir stoperin e, hem hızlı hem güçlü hem de pasör olması zaten bu onu e, en öne çıkaran özellikleriydi. O zamanlar hani yeteneğinden kastım da buydu zaten. Hem güçlü hem hızlı hem pas yapan, hani bu üç önemli özelliğin bir savunmacıda olması fiziksel anlamda bir yetenek anlamında, artı çok da iyi bir savunmacı olması, çok çalışkan olması, mücadeleyi hiç bırakmaması, konsantrasyon anlamında hiç sıkıntı yaşamaması kendisini çok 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 değerli bir savunmacı haline getirdi zaten.
Attila Szalai'nin Güney Kore şubesi gibi tarif etti.
Yani gerçekten öyle. Topu çünkü onun gibi de alıp ileriye de sürebiliyor zaten. Hani ileriye atağa katılmayı bile seven bir tarzı bile oluyor zaman zaman topu kazandıktan sonra. Ama Szalai'den çok daha güçlü aslında. Yani ikili mücadelelerde çok daha yetenekli. Özellikle ben birçok e, videosunda da paylaşmıştım. Şöyle bir durum var. Kendisinden çok daha hızlı e, rakip oyuncusu kontra atağa kalkarken öyle bir depar atıyor ki kendi rakip yarı sahada mesela duran toptan gelen kontra atakları birden yetişiyor, önüne geçiyor ve çok rahat müdahaleyle bu tehlikeyi uzaklaştırabiliyor. Öyle bir kapasitede bir oyuncu Kim.
Alican, lafını balla kesiyorum ama Atilla herhalde sol stoper oynar Fenerbahçe'de.
Evet.
Sağ mı düşünelim biz bu Güney Koreli kimi?
Ya ortada en mantıklısı. Kimin ortada oynaması en mantıklı.
Ortada düşünelim. Tamam. Tamam.
Yani benim düşüncem zaten oynadığı şu ana kadar kulüplerde de öyle. Kimin savunma özellikleri o kadar gelişmiş ki hani Szalai sağ tarafta stoper Tisserand mı artık kim oynayacaksa bunu bilemiyorum ama orada kim oynayacaksa onların öne çıkmasına bile neredeyse tek başına o birinci bölgeyi toparlayabilecek kapasitede bir oyuncu olduğu için Kim onu ortada kullanmak çok daha mantıklı olacaktır. Yani evet.
Alican, şimdi sen iki bin on yedide bu oyuncuyla ilgili rapor yazdığında, yani rapor yazmaya başladığından bugüne oyuncunun pasörlük konusunda iyi olduğunu, kendini geliştirdiğini söyledin bir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Oyun kurucu stoper olduğunu söyledin iki. Özellikle uzun paslarda yetenekli olduğunu söyledin üç.
Evet.
Ve, ve sürekli kendini geliştirdiğini söyledin dört. Yani gelişime açık bir oyuncu olduğunu söyledin.
Evet.
Dünya futbolunun bu kadar ihtiyacı olan bir mevkide, bu kadar değerli özelliklere sahip olan bir oyuncu hiç dünya futbolunun radarına girdi mi, girmedi mi bilmediğim için sana sorayım.
Tabii. Yani şöyle anlatayım. Aslında dünya futbolunun radarına çoktan girdi. Daha Güney Kore'de oynarken de girdi. Tottenham'dan tutun, İngiltere'de başka kulüpler, son zamanlarda Porto, Rennes, P S V ve çok sık adı anılan Juventus. Bu tarz kulüplerin ilgilisi vardı.
Allah Allah.
Şimdi ben şu konuda bilgilendirmek istiyorum izleyenleri ve herkesi. Kimin Türkiye'ye gelmesinin sebebi aslında birçok, e, noktanın birleşmesi sonucunda oldu. Şöyle, Kim öncelikle zaten Beijing Guoan takımında oynadığı belli bir süreden sonra artık Avrupa'ya adım atmak istiyordu. Ama iki bin yirmi iki olimpiyatlarında aday kadroya alındıktan sonra, e, kulübü izin vermediği için aynı zamanda da Çin ülke olarak yabancıları bile ülkeye almadığı için futboldan uzak kaldı belli bir sürede. Ve Kim kafasına koydu. Ben en kısa zamanda ayrılmak istiyorum. Çünkü bir sene sonra Dünya Kupası var. Güney Kore ile, e, Dünya Kupası'nda oynamak istiyor ve e, olimpiyatlara bile gidemedi kulübü yüzünden. Bunu görünce en kısa zamanda kulübüyle ayrılmak istedi. E, bunun dışında aynı zamanda tabii ki onunla ilgilenen kulüpler de oldu. Mesela Porto'nun adı çok ciddi şekilde geçti. Porto'nun verdiği şartlarla Fenerbahçe'nin verdiği şartlar arasında fark var. Kimin istekleri Fenerbahçe tarafından karşılanmışa benziyor. Neydi bu mesela istekleri? Belli bir imza parası. Bunun dışında e, ilk on bir oynama garantisi, çok uzun süreli bir kontrat olmaması ve kesinlikle ve kesinlikle ne olursa olsun ilk on birde oynama garantisi. Hatta şöyle bir açıklama yapmıştı geçtiğimiz günlerde YouTube'da bir kanalda. E, yani Çabi'den öğrendiğim bir şekilde bu da ben söylüyorum. Onu e, eski bir Güney Koreli futbolcunun programına katıldığında demiş ki ben herhangi bir takıma gitmeyeceğim. Ben e, ilk on bir oynayacağım, kendimi gösterebileceğim bir kulübe gitmek istiyorum ve bu ilk en büyük dört beş ligde olmak zorunda değil dedi.
Hmm.
Bütün bunlar zaten birlikte olduktan sonra dedi ki ve ben o oynayacağım kulüpte kendimi kanıtlayıp gösterip Avrupa'da oynayabileceğimi gösterdikten sonra o zaman ben bir sonraki adımı atmak istiyorum.
Yani oyuncu bir ara durak arıyordu.
Aynen öyle, bir basamak kulüp arıyordu.
Fenerbahçe'de üçlü oy- evet, Fenerbahçe'de üçlü oynayabileceği, hızlı ve kuvvetli oyuna topu sokabilen, topu oyuna sokabilen bir stoper arıyordu. E zaten Vitor Pereira Çin Ligi'nden geldiğine göre bütün her şey e, meç oldu, eşleşmiş oldu diyor.
Aynen öyle. O puzzle'ın parçaları, yapbozun parçaları teker teker Fenerbahçe için olumlu şekilde birleşti.
Hmm. E Alican çok iyi transfer o zaman.
Mükemmel transfer. Bunun sebebi de zaten hani kimi bu kadar övmemin sebebi de zaten bu. Hani hani çok izledim zaten şöyle böyle diye tamamen hani satmak için değil. Gerçekten kimin dünya piyasasındaki itibarı yüksek. İlgilenen kulüpler yüksek. Bana çok şey sordular işte kim açıklandığından beri. E, Juventus ilgilendi dedim. Porto ilgilendi dedim. Niye Fenerbahçe'ye geldi? İşte bu yüzden geldi. Vitor yüzünden geldi. Üçlü stoper oynayacağı içinden geldi. İlk on bir garantisi olduğu için geldi. Kesinlikle kendisini gösterebileceği ve Fenerbahçe'nin de bu şartlarını kabul ettiği için geldi zaten Fenerbahçe.
Sağlam ve daha büyük bir adım atmak için geldi aslında.
Kesinlikle öyle. Yani bütün bütün her şeyi geçtim.
Kaybolup gitmemek için.
Bir profesyonel futbolcu olarak ben kariyerimi en iyi nasıl çizerim gibi bir bilinci olan bir futbolcu. Bütün dünyada, Avrupa'da özellikle talipleri olan bir oyuncu ve demek ki bütün her şey onun kafasında Fenerbahçe'de iyi olacağına yatmış. Vitor Pereira'nın planı yatmış.
Peki. Peki bu sen scout raporuna yazdın.
Hı hı.
Güçlü özellikleri aldık biz. Zayıf özelliklerden ne yazdın?
Zayıf özellikleri de şu. Öncelikle pozisyon almada çok iyi değil. Çünkü çok koştuğu, çok uğraştığı için o set savunmasında zaman zaman yerini kaybedebiliyor. Arkaya atılan topları kaçırabiliyor. Tabii ki hızlı olduğu için o topları uzaklaştırma potansiyeli var. Ama bazen ben neredeyim gibi şeyler yapabiliyor. Bu bir. İkincisi basit hatalar yapmaya meyilli bir stoper aynı zamanda. Bunun sebebi de dediğim gibi çok aktif bir oyuncu olması. Yani Bazen çok pas denediği zaman e, uzun pasları geçmiyor. Ya da kısa paslarda bazen sıkıntı yaşıyor. Ya da kendisine çok güvenerek oynadığı için o topla buluştuğu zaman, aynen öyle, cesaretinden kaynaklı mesela topu ileriye doğru sürerken, orta sahaya doğru taşırken belki birden topu kaybettiği zaman yani rak-, kendi takımı kontra ataklara maruz kalabiliyor.
Cesaretinden kaynaklanıyor herhalde, değil mi? Cesaretinden kaynaklanıyor.
Böyle sıkıntıları yaşayabiliyor. Bir de, e, hava toplarında öyle aman aman bir futbolcu değil. Yani uzun boylu doğru ama yani hava toplarında öyle yeterli düzeyde. Hani aşırı iyi değil ama yeterli düzeyde. Hani bir doksan boyundaki bir oyuncunun.
Şeye baktın mı? Top kazanma oranlarına, ikili mücadele kazanma oranlarına bakmış mıydın? Mutlaka bakmış olman lazım.
Tabii baktım, hatta önümde istatistikleri var.
Heh.
Tekrardan bakacağım. Ben, e, yazdığım, e, Twitter'da yazdığım şeylerde de zaten, e, Flat'ta da stoperleri karşılaştırmıştım ben.
Heh.
Kimin Tabii hemen kimle mesela Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş stoperleriyle Çağlar'ı da koydum aynı zamanda ki tam kafamızda bir şey oluşsun diye, bir fikir oluşsun diye.
Paylaşır mısın lütfen? Evet. Evet.
Mesela şöyle söyleyeyim ben, pas oranı en çok pas yapan oyuncu maç başı, e, kim? Toplam altmış yedi pas yapıyor maç başı. En yakın rakibi altmış beş pasla Marcao. Daha sonra işte altmış bir geliyor, evet, ve yüzde olarak da en yüksek Kim Min-jae.
Bu değerli. Evet.
Yani yüzde doksan üçle önde, e, Kim? Bütün diğer stoperlerden daha iyi bir pasör.
E, bu konuda çok rakibi olduğunu da söylemeyiz Süper Lig'de maalesef.
Tabii çok doğru.
Evet. Ayak, ayak konusu
Ama mesela Çağlar da aynı şekilde. Çağlar'dan da daha iyi. Tabii Çağlar pasör bir stoper değil ama ayağı temiz bir stoperdir yine de.
değil.
Hani onu da belirtmekte fayda var.
Evet.
Onun dışında çok az top kaybeden bir oyuncu. Yani diğer o ta-, e, oyuncularla karşılaştırdığımızda mesela Marcao'nun, Luyindama'nın, e, üç nokta dokuz iken onun iki nokta iki. Salah'ın beş nokta yedi iken Kim'in iki nokta iki. Çağlar'ın üç nokta sekiz iken Kim'in iki nokta iki. Böyle bu da önemli bir evet.
Lig, lig, lig farkını da unutmamak lazım ama, değil mi?
Tabii aynen öyle. Tabii ki. Ya oraya hani karşılaştırmak çok mümkün değil.
Evet.
Ben bir de geçen seneki şeyleri aldım, istatistikleri aldım ki geçen sene de hani Covid'in olduğunu, e, da göz önünde bulundurursak eski ya o diğer oyuncular kadar oynamadı.
Evet.
Ama genel olarak hani oynadığı zamanki şeyleri de söylüyorum ben.
Evet. İkili mücadele.
İkili mücadelede mesela top kazanmada e, en yüksek, evet, yüzde altmış, yani, e, toplam on bir, e, kazanıyor.
Tamam.
Marcao, Luyindama falan hepsinin benzer on iki on bir vesaire ve onun da ikili mücadele kazanması yüzde altmış sekiz, en iyi ikinci o, e, değer. Luyindama'nın en yüksek yüzde yetmiş iki. Sonra kim geliyor yüzde altmış sekizde? Ama bunu da şöyle demekte fayda var. Yani Luyindama'nın rolüyle Marcao'nun rolü çok ayrı. Hani Marcao daha oyun kurucu, çok fazla kesici değil. Luyindama hani böyle ikili mücadelelere giren, savunmayı yapan oyuncu ve kimin oranı Marcao'dan daha yüksek. E, Serdar Aziz'den, Vida'dan mesela onları da katmıştım bu istatistiklerde. Salah'dan çok daha iyi mesela. Böyle bunları da görmeye evet.
Evet. Anladım. Alican Kutlu, çok teşekkür ederim. Çok önemli bilgiler bunlar. Tehdit olarak zannediyorum bir tek e, iki şeyi söyleyebiliriz tehdit olarak.
Hı hı.
Fenerbahçe çok uzun süreli faydalanamayabilir bu oyuncudan. Tehdit kısmına bunu yazarız SWOT analizinde.
Öyle gözüküyor. Ama fırsat olarak baktığımızda da Fenerbahçe belki yıllar sonra yeni bir şey oynayacak. Yeni bir sisteme adapte olmaya çalışacak.
Evet.
Ve o sisteme en uygun oyunculardan biri dahil ediliyor. E gerisi tabii ki sen e, scout raporunu bizimle paylaştın. Teşekkür ediyoruz. Scout raporu Fenerbahçe yönetimine de benzer bir rapor gitmiş ki oyuncuya talip olunmuş. Oyuncunun hayalleri tıpkı senin söylediğin gibi ki e, transfer gerçekleşiyor.
Hı hı.
Bundan sonrası sahada mücadele zaten. Çok büyük hayal kırıklığı yaratan isimler de gördük.
Aynen öyle.
Düşük beklentili harika işler yapan isimler de gördük. Attila Szalai aslında son söylediğimin en tipik örneklerinden bir tanesi. Fenerbahçe'ye de Türk futboluna da e, Kim kardeşimize de e, ne diyeceğiz? Min-Jae Kim diyeceğiz değil mi?
Min-jae, Min-jae Kim.
Min-jae, pardon tamam.
Hı hı.
Min-Jae Kim diyeceğiz. Min-Jae Kim'e de hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık.
Rica ederim abi, teşekkürler.